Donanım Haber'den herkese merhaba. Ben Enes. Yeni bir videoyla daha birlikteyiz. Bu videoda sizlerle birlikte Excalibur markasının Intel Arc A750 ekran kartlı bir kasasına yakından bakacağız. Bakalım oyun bilgisayarı bizlere neler sunuyor. Her zaman olduğu gibi kasayla başlamak istiyorum. Kasa Excalibur markasının kendi geliştirmiş olduğu bir kasa. Tasarım hatlarına baktığımızda bu markanın burada kendi geliştirmeleri yaptığını zaten anlayabilmemiz mümkün oluyor. Mid Tower boyutlarında olan bu kasanın ön tarafında oldukça güzel bir tasarım dili kullanılmış. Ürünün alt tarafında yer alan RGB ışıklar yukarıya tam olarak yansıyabiliyor ve tam olarak ön bölüm RGB ışıklarla kaplı görünüyor. Bu da ürünün genel olarak şık görünmesini sağlamış. Bizler oyuncuyuz. Oyuncular neyi seviyoruz? RGB ışıkları seviyoruz. Bu üründe de bol bol RGB ışık desteği bulunuyor. Ürünün ön tarafından bunu zaten görebilmek direkt olarak mümkün. Ve ürünün sağ ve sol taraflarında havalandırma delikleri görüyoruz. Soğutma performansını etkileyen detaylardan bir tanesi. Üründe mesh bir panel bulunmadığı için sağ ve sol tarafa böyle havalandırma delikleri yerleştirilmiş. Ve şimdi gelelim kasanın içerisine doğru yavaş yavaş girmeye başlayalım. Burada ilk olarak fanlardan bahsedeceğim sizlere. Kasa içerisinde toplamda normal fanlara baktığımızda 3 adet fan görüyoruz. Ön tarafta 2 adet, bir tane de egzoz fanı. Ancak kule tipi soğutucunun fanını da devreye soktuğumuzda toplamda 4 adet fan bu kasa içerisinde yer almış oluyor. Ön tarafa baktığımızda en alt kısımda yine bir boşluk görüyoruz. Buraya da fan takılabilirmiş ama kasa bize bu şekilde geldi. Ön tarafta bizler 2 adet fan görüyoruz. Bu fanlar RGB aydınlatmalara sahip. RGB aydınlatmaları sizler özelleştirebiliyorsunuz. Kasanın üst tarafında bir mod butonu bulunuyor. Bu mod butonuna bastığınızda ürün renkleri değişebiliyor. Bu şekilde farklı ihtiyaçlara, farklı isteklere uygun renkler seçebiliyorsunuz. Mesela ben Ready or Not'ı çok fazla oynayan birisiyim. Ready or Not'ın da genel olarak teması kırmızılar üzerine. Kasanın rengini kırmızı yaptığınızda odanın ambiyansını mesela sizler de kırmızıya çevirmiş oluyorsunuz. Oyun için daha uygun bir ortam devreye girmiş oluyor. Biz oyuncular bu tarz detayları seviyoruz, hoşumuza gidiyor. Ondan dolayı vurgulamak istedim. Ve gelelim cam kısmı. Şimdi ürünün bu tarafında normalde bir temperli cam bulunuyor. Sizler bunu ekranda detay olarak görüyorsunuz. Bizler neden buraya koymadık? Işıklarımız nedeniyle yansıma yapabiliyor. Bu yansıma kamerada pek hoş durmuyor. Ondan dolayı biz temperli camı söktük. Sizler şu an içerisini camsız olacak şekilde görüyorsunuz. Temperli cam bir oyun bilgisayarı için oldukça önemli bir detay. Neden diyeceksiniz? Genel olarak yan taraflarda plexi malzeme kullanıldığında ufak dokunuşlarla bile silmek istediğinizde plexi malzemeyi çok kolay bir şekilde çizebiliyorsunuz. Temperli camlarda böyle bir sorun söz konusu değil. Oldukça güzel bir temizlik söz konusu oluyor. Sağlamlık açısından tabii ki plexiye göre daha iyi hissettiren bir malzeme türü olduğunu vurgulamış olayım. Ve gelelim kasanın üzerindeki portlara yakından bakalım. Üst tarafa baktığımızda 2 adet USB-A, kulaklık, mikrofon, mod, renk halkası, reset ve güç butonu görüyoruz. Aslında baktığımızda oldukça yeterli portlar buraya yerleştirilmiş. Renk modları kısmında iki farklı şey bulunuyor. Bunlardan bir tanesi M kısmı. M'ye bastığınızda renkler arasında değişiklikler yapabiliyorsunuz. O halka kısmına geldiğinizde ise bastığınızda genel olarak renklerin dönüş açılarını kontrol edebiliyorsunuz. Yani kasa genel olarak baktığında aslında şunu sizlere sunabiliyor.
Işıkları kontrol etmek oldukça kolay ve genel olarak istemiş olduğunuz ambiyansı bu ürünle birlikte yansıtabiliyorsunuz. Ve gelelim toz filtresi kısmına. Ürünün üst tarafında bir toz filtresi bulunuyor. Hatta buraya bir sticker da yapıştırılmış. Diyor ki işte kullanmadan önce sticker'ı sökün. Bizler detay çekebilmek adına bu sticker'ı sökmedik. Sizler detay olarak zaten bunu gördünüz. Toz filtresi önemli. Neden? Bazen bilgisayarları mecbur olduğumuz için açık ortamlara konumlandıramıyoruz. Bunun nedenlerinden bir tanesi yer olmaması. Kasayı en ücra köşeye attığınızda tozlanma daha fazla oluyor. Hava akışı nedeniyle orada tabii ki. Sizler bu toz filtresini söktüğünüzde kolay bir şekilde temizlemesini yapabiliyorsunuz. Yani bu tarz detaylar bir kasa için önemli. Bu kasa modelinde de bulunuyor. Ve sadece burada değil, ürünün alt tarafında Power Supply fan'ın orada da bir temizleme filtresi bulunuyor. Bunu da yine temizleyebilmeniz söz konusu. Hazır Power Supply'dan bahsetmişken Power Supply'le devam edelim. Ürün içerisinde Casper markasının kendi geliştirmiş olduğu 700 Watt 80 Plus bronz bir Power Supply bulunuyor. Bilginiz olsun. Ve kasayla alakalı son olarak ekran kartı desteğinden bahsedeceğim. Ekran kartımızı burada görüyorsunuz ve burada bir ekran kartı desteği bulunuyor. Bu önemli. Aslında ekran kartının daha sağlam bir şekilde kasada durmasını sağlıyor. Ekran kartının PCI Express yuvasına vermiş olduğu baskıyı azaltan bir yapı olduğunu zaten sizler de biliyorsunuz. Bu kasayı aldığınızda direkt olarak ekran kartı sizlere bu şekilde iletiliyor. Ben bu ürünü görmüş olduğunuz şekilde teslim aldım. Ekran kartı sökülü değildi. Bu halde bana oldukça sağlam bir şekilde iletilebildi. Ekran kartı desteğinin buradaki avantajını buradan da anlayabilmek mümkün oluyor. Kasamız işte bu şekilde. Şimdi gelelim donanımlara daha yakından bakalım. İlk olarak işlemciden başlamak istiyorum. Burada bizlerin karşısına Intel'in geliştirmiş olduğu Core i7 11700KF işlemcisi çıkıyor. 14 nanometre üretim aşamasından geçen bu işlemci 8 çekirdek ve 16 iş parçacığına sahip. Maksimum 5 GHz seviyelerine ulaşabiliyor. 125 Watt TDP ile geliyor. Bu işlemci kule tipi bir soğutma ile soğutuyoruz. Zaten sizler de bunu burada görebiliyorsunuz. Genel olarak baktığımızda 65 derece seviyelerinde bir soğutma yapabildiğini görebiliyoruz. Oyun testlerine tabii ki detaylarına ulaşabileceksiniz. Timeline üzerinden gidip oyun testlerine daha yakından bakabileceksiniz. Tabii işlemci kuru kuru anlatmak olmaz. İşlemci bazı testlere soktum. Nedir bu testler? Cinebench ve 3D Mark. Bu test skorlarını sizler şu an ekranda görüyorsunuz. Farklı cihazlarla kıyaslama yapmak isterseniz sizler bu skorları kullanabilirsiniz. İşlemci genel olarak değerlendirecek olursak da şunu söyleyebilirim. Segment için güzel işler başarabilen bir işlemci, kullanıcısını bu segment içerisinde yapacağı farklı kategorideki işlemlerinde de memnun bırakabileceğini, memnun edebileceğini düşünüyorum. Ve şimdi sıra anakartta. Burada MSI markasının gelişmiş olduğu Z590A Pro Gaming anakartını görüyoruz. Bu sistem için aslında güzel bir tercih olmuş. 4 adet RAM slotuna sahibiz ve ürünün arka tarafına geldiğimizde, yani anakartın portlarına baktığımızda bir oyuncu için ya da genel tüketim yapan bir kullanıcı için oldukça yeterli port sayılarıyla karşılaşıyoruz. Bunu illa oyuncu olarak düşünmemek de gerekiyor. İş profesyonelleri de bu tarz kasaları kullanabilir. Ben onlar için de oldukça yeterli olabilecek bir Port sayısına sahip olduğunu düşünüyorum. USB-C'ye sahip olması da yine bu anakartın avantajlarından bir tanesi. Ve geldik herkesin heyecanla beklediği kısma, yani ekran kartına. Burada Intel'in geliştirmiş olduğu Intel Arc A750 ekran kartını görüyoruz. 8 GB GDDR6 belleklere sahip olan bu ekran kartı iki fanlı bir tasarıma sahip. Tam yük altındayken ortalama 70 derece seviyelerinde gezebilen bir ekran kartı. TDP değerimiz de 225 Watt. Bu bahsetmiş olduğum sıcaklık değerleri benim yapmış olduğum oyun testlerini görmüş olduğum sıcaklıklar. Sizler de canlı canlı bu oyun testlerine zaten yakından bakabileceksiniz. Ve bir ekleme yapmak istiyorum. Bu ekran kartı Limited Edition olarak geçiyor. Ekran kartının üzerine baktığımızda zaten bunu anlayabilmemiz mümkün oluyor. Haberiniz olsun. Ekran kartının çıkışlarına baktığımızda bizler burada 4 farklı çıkış görüyoruz. Bunlardan bir tanesi HDMI 2.1, geriye kalan 3 tanesi de DisplayPort 2.0. Baktığımızda güncel portlar görmüş oluruz. Bunlar yeni nesil bir ekran kartı için önemli. Eğer HDMI 2.1 destekli bir monitör kullanıyorsanız ki son zamanlarda bu monitörler daha da fazla artmaya başladı. Bu ekran kartıyla birlikte o monitörü kullanabilirsiniz. Ekran kartını da değerlendirecek olursak 1080p çözünürlük için güzel işler başarabilen bir ekran kartı. 2K çözünürlük için de performansı fena sayılmaz. Rakipleriyle oldukça başa baş gittiği noktalar bulunuyor. Oyun testini birazdan sizler canlı canlı göreceksiniz ama örnek vermek gerekirse PUBG gibi bol detaylı bir oyunda ultra ayarlar ve işleme ölçeği 100 iken ortalama 100 FPS alabiliyorsunuz. Yeşillik, su ve gölge özelleşmesine girdiğinizde 1080p için 144 Hz yakalayabilmeniz mümkün oluyor. Baktığımızda aslında PUBG gerçekten ağır bir oyun. Özellikle bol detaylı bir oyun. Yeşillikleri çok fazla. Bu özelleşmelerle birlikte 144 Hz yakaladığınızda tam bir FPS bilgisayarı elde etmiş oluyorsunuz. Peki bu ekran kartını kontrol edebildiğimiz bir yazılım var mı? Bu sorunun cevabı evet. Sizler ürünün yazılımına giriş yaptığınızda ürün driverlarını kontrol edebilir, çeşitli ayarları özelleştirebilirsiniz. Yazılım aslında oldukça kolay ve sade geliştirilmiş. Yazılımını beğendiğimi söylemek istiyorum. Eğer sizler bu ürünü satın alırsanız güncelleşmeleri kontrol etmenizde fayda var. Driver performansı ciddi şekilde etkiliyor. Haberiniz olsun. Bu ekran kartının enkode ve dekode tarafında avantajları mevcut. VP9, AV1, H265 ve H264 formatlarında donanım hızlandırma işlevini kullanabiliyorsunuz. Kurgucular, yayıncılar, yüksek çözünürlüklü video izleyenler için güzel bir avantajı olduğunu vurgulamak istiyorum. Donanım hızlandırması önemli. Merak edilen detaylardan biri de ışın izleme. Arc A750 modelinde 28 adet ışın izleme çekirdeği görüyoruz. Intel'in bu ekran kartında yapay zeka yardımıyla düşük çözünürlüğü upscale edebilen XeSS özelliği de bulunuyor. Bu özellik sayesinde düşük kalitede işlenen bir görüntüyü kullanıcıya fark ettirmeden hem yüksek çözünürlük gibi gösteriyor hem de yüksek FPS verebiliyor. Desteklenen oyun sayısı şu an için az olsa da ilerleyen günlerde oyun sayılarında artışlar olabileceğini düşünüyorum. Çünkü baktığımızda diğer firmalarda da en başlarda az oyunlarla giriş yaptılar. Daha sonrasında farklı farklı oyunlarda bizler bu özelliği de görmüş olduk. Işın izleme ve XeSS gibi avantajlar Arc A750'nin artı hanesine yazılabilecek şeyler. Ekran kartı genel olarak bu şekilde. Şimdi gelelim RAM tarafına. Ürün içerisinde 16 GB büyüklüğünde DDR4 3200 MHz çalışma frekansına sahip olan bir RAM kullanılmış. Anakart üzerine baktığımızda tek bir RAM görüyoruz. Single channel olarak karşımıza çıkıyor. Burada sizler dual channel özelleştirmesi yapabiliyorsunuz. Bu özelleştirmeyi yapmanız önemli. Neden? Dual channel oyun bilgisayarlarında ya da işlem gücü gerektiren uygulamalarda performansı ciddi şekilde etkiliyor. Benim tavsiyem, eğer siz bu bilgisayarı satın alırsanız dual channel olarak bilgisayarı satın almanız yönünde olacaktır. Oyun testleri öncesinde son olarak sizlere SSD'den bahsetmek istiyorum. Burada bizlerin karşısına 1 TB büyüklüğünde NVMe M.2 bir SSD çıkıyor. SSD modeli Kioxia Excalia G2 modeli. Okuma yazma hız değerleri de şu an ekranda yer alıyor. Şunu söyleyebilirim. Yapmış olduğum testte SSD'nin içerisi oldukça doluydu ve hızını görebiliyorsunuz. Yapmış olduğunuz kullanımlarda, programlar arası geçişte, oyunlara girişte, bilgisayarın açılışında bir hızın olduğunu anlayabilmeniz mümkün oluyor. SSD bence kullanıcının beklentilerini karşılayabilecek düzeyde bir performansa sahip. Ve şimdi sıra geldi oyun testlerine yakından bakmaya. Şunu söylemek istiyorum. Bol bol oyun testi ekledim. Zaten timeline kısmında sizler bunu gördünüz. Şunları da söylemek istiyorum. Oyun testine girdiğinizde ürünün sıcaklığını, ekran kartı sıcaklığını, çekmiş olduğu gücü, ürünün memorisini yani kullanan hafızasını, işlemci tarafındaki sıcaklığı, çekilen güçleri, RAM'in kullanımı gibi detayları sizler oyun testlerini görebileceksiniz. Bunlar önemli detaylar. Kasanın performansıyla alakalı bilgileri buradan direkt olarak bakarak anlayabilmemiz mümkün. Ama en baştan şunu söyleyeyim. 1080p çözünürlük için bence Arc A750 modeli kullanıcı memnun edebilecek bir performans sunuyor. 2K tarafında da güzel işler başarabiliyor ama ben baktığımda şunu anlayabiliyorum. Kullanıcılar genel olarak bu ekran kartını 1080p çözünürlük tarafında kullanabilir. Ben de oyun testini 1080p çözünürlükle birlikte yapacağım. Şimdi isterseniz oyun testlerine geçiş yapalım.
Evet, ürünün oyun performansını gördünüz. Neler düşünüyorsunuz? Lütfen görüşlerinizi yorumlar kısmında benimle paylaşmayı unutmayın. Şimdi gelelim hediye ve yazılım tarafına. Bu ürün Windows 11 işletim sistemi ile birlikte geliyor. Bunun da yanı sıra şöyle bir avantajı var. Ürünün kutusundan ek olacak şekilde klavye ve mouse çıkıyor. İkisinin performansına baktığımda şunu söyleyebilirim. Bir hediye edilen bir ürüne göre gerçekten güzel malzemeye sahipler. RGB ışıkları olsun, malzeme hissiyatları olsun. İlk etapta kullanıcı üzmeyecektir diye düşünüyorum. Ve sizlere Casper Excalibur E650 modelini anlatmış oldum. Ürünün performansı, teknik özelliklerle alakalı bütün her şeyi bu videoda öğrenmiş oldunuz. Ürünle alakalı yorumlarınızı merak ediyorum. Lütfen yorumlar kısmında buluşalım. Genel değerlendirme kısmında da şunu söyleyebilirim. Intel'in ekran kartı tarafındaki atılımı bence güzel olmuş. İlerleyen süreçlerde daha iyi sonuçlar da elde edebileceğimiz ekran kartı modelleri yüksek ihtimalle karşımıza çıkacak. Ve videoyu yavaş yavaş sonlandırıyorum. Bu videoluk benden bu kadardı. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.